Merhabalar güzel yürekli dostlar, ben Ferhan. Ho'oponopono ile bolluk bereket çalışması yapalım. Ne dersiniz? Tüketim inancı ile değiştirmeye çalışan bilinçaltımız birçok veriye maruz kalıyor. Bu verilerden dolayı bolluk ve bereket bilinci dengesini korumaktan zorluk çekiyor. Sadece alışverişinizi yaparken farkında olduğunuz paranız da ona önem verdiğinizi fark eder ve sizinle olan ilişkisi değişmeye başlar. Bu çalışmayı kendi bilinçaltınızdaki kayıtların durumuna göre 7, 11, 17 ya da 21 gün yapın. Kaç gün yapacağınızı bulmak için kas testi yapabilirsiniz. Yapmanız gereken günü belirledikten sonra birazdan okuyacağım temizleme cümlelerini günlük okuyarak ya da ses kaydı yaparak onu dinleyerek tekrarlayın. Bolluk ve bereketle ilgili yaşamımda almam gereken tüm sorumluluğu %100 alıyorum. Bu zamana kadar sizi yeterince arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Maddi ve manevi bolluğu hayatımda hak ettiğim gibi ortaya çıkarmamı engelleyen babamla bağlantılı tüm hatalı verilerim ve anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi yeterince arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Bereketi hayatımda hak ettiğim gibi yaşamamı engelleyen annemle bağlantılı tüm hatalı verilerim ve anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi yeterince arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Bolluk ve bereket içinde ruhumun hak ettiği yaşamı sürmemi engelleyen, atalarımdan bana geçmiş olan her şeyi sağlıklı, kolay, neşeli ve konforlu bir şekilde arındırmamı engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi yeterince arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum.
Bolluk ve bereketi yaptığım tanımlamalarla kısıtlamama neden olan tüm hatalı verilerim ve anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi yeterince arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Altın ve para ile ilgili her şeyle sevgi temelinde ilişki kurmamı engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi yeterince arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Başkalarının inanç ve konuşmaları ile ihtiyaç duymadığım hizmet ve ürünleri satın almama neden olan tüm hatalı verilerim ve anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi yeterince arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür edin. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Alışveriş kazan kazan prensibiyle yapmamı engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi yeterince arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Bu zamana kadar bana para kaynağı olmuş insanlarla sorun yaşamama neden olan tüm hatalı verilerim ve anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi yeterince arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Bana helal, kolay ve bol para kazandıracak fırsatları değerlendirmemi engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi yeterince arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum.
Yaşadığım ülkeyle ilgili ekonomik olarak sürekli negatif bakış açısına odaklanmama neden tüm hatalı verilerim ve anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi yeterince arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Gün içinde para, kariyer, bolluk ve bereketle ilgili direkt size söylenmiş haber aracılığıyla ya da birilerinin konuşması ile duyduğunuz bütün olumsuzluklar içinde hangi kelime ya da kelimeler size uygun geliyorsa onlar tekrarlayabilirsiniz. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Hak ettiğiniz bolluk ve bereket sağlıklı, kolay, neşeli, konforlu ve hızlıca hayatınıza dahil olsun inşallah. Güzel yürekli dostlar, benden başlayarak herkese, bütüne şifa olsun.